Kazakistan. Benim açılış sizin komşu Pendik'te.
Yok onları
16 yaşındayım.
Ne?
Taciklerle açılış yaptım. Size karşı hep...
O kimle aç?
Oha bu kim ya?
Oha!
Bu 6000 oldu ya. Kim bu?
Şaka bu. Aşkım bu havlıyor bu sürekli.
Bu manyak mı?
Havlayarak para kazanıyor bak. Havlasın.
Hanımefendi siz beni tanımazsınız. İlk defa mı?
Vallahi baksana 6000 oldu.
Aşkım İngilizce konuş, İngilizce.
Adam gidiyor ya sen kız.
İngilizce devam edelim mi?
Kız sen.
Adam beni... Ya şu karıya bir hediye atın bak, bu evde kalmış. Bunun kocası yok.
Yaşın kaç senin?
Arkadaşlar bak size bir şey söyleyeyim mi? Bak bu ne yapıyor biliyor musun? Bu 20, 30 yaşına da gelse aynı kalıyor. Arkadaşlar bunlar yaşlanmıyorlar. Bak 26 yaşında.
Oğlum kızdan yaratık gibi niye bahsediyorsun lan kadından?
Ay, aşkım koca aradığını söyle.
Onlar ne kadar kaliteli biliyor musun sen?
Zengin koca istiyor. Söylesene ya. Şunun bahtını bir aç biraz.
Koca arıyorum koca.
Tamam. Gel. Gözük.
Artık güzel yeter ya.
Oğlum. Ya bir gözük be.
Aa Gizem'e biraz yardım etseniz ya.
Şu an elinde sen varsın. Ne yapayım gel.
Bu ne ya rezillik?
Bir dakika.
Şeref.
Olur mu bu?
Olur.
Olur olur yeriz yeriz.
Ya yok ya. Olur diyor oğlum.
Hasiktir.
Ne olacak? Parmağını yaptırırsın.
Arkadaşlar olur olur yeriz yeriz.
Oğlum bilmiyorsun ki uzaktan bak.
Aşkım şurada benim uzun şarj aletim var, alsana bu çantamda.
Ha?
Beni konuşturma.
Nerede?
Çantamdan al.
Kim arıyor bu saatte ya?
Efendim? Tırnak yapıyoruz.
Ne? Ne yapıyorsun? Ne tırnağı yok lan? He?
Bu mu?
At oynağı yapıyor, at oynağı.
Oraya geleceğim.
Al şunu tak.
Bekle, Antalya'ya geleceğim.
Gel yapalım.
Tamam.
Gel sana da tırnak yapalım.
Bekle bekle.
Sende biraz var zaten.
Ben sizin ciğerinizi alırım tırnakla. Öbür orada üçüncü bir kız da gördüm.
Sende biraz var yumuşaklık değil mi?
Onu da göster.
Olur. Sende yumuşaklık yok mu?
Gizem.
Ha?
Gizem orada üçüncü bir kız daha var. Onu da göster.
Üçüncü kız var diyor salak.
Sende yok mu?
Yapma lan gerizekalı, öyle hareketler ban yiyeceksin. Şu kızı da göster bakayım bana.
Evet.
Termosun arkasındaki.
O dört kocalı. Onun çok kocası oldu, ayrıldı.
Ya fark etmez, sanki ben tek kızlıyım. Göstersene lan.
Bak anan yaşında lan, anan yaşında.
Bu adam manyak mı?
Özlem abi ha?
Ulan anamı karıştırma, anam acı. Ne?
Aşkım bunda var ya, sıkıntılı bir adam.
Ya sen manyak gibi
Ne oldu?
Niye? Senin anan hacı da biz onun bunun çocuğu muyuz?
kazanıyorsun ha.
Ulan onu mu kastettim? Anan yaşında dedi diye dedim. Tövbe estağfurullah.
Bağırma lan!
Terbiye.
Senin karşında büyük bir kadın var.
Göstersene kızı bana.
Ha? Ne? Sen niye saklı? Bu da var ya. Bu havlıyor havlıyor saklanıyor geriye.
Onun zaten mizah yeteneğini anladım oradan.
Ulan. Ulan Allah'tan kork be.
Ne dedin? Ne dedin? Ne dedin? Sen mizah yeteneği ne dedin?
Ya bir dakika abla, niye sen de işte izdivaçtaki kadınlar gibi saldırıyorsun bana?
Yüksek dedi.
Dursana.
Kes lan!
<laughs>
Ağzını burnunu kırarım senin.
Sakin ol abla.
Ben sakinim.
Bunu ne?
Ben sakinim.
Aşkım bu gözünü kazanıyor.
Beni sen sinirlendiriyorsun.
Aşkım güzel.
Bak o şu anda benim paralarımı sayıyor. Delirdi delirdi. Beyni yandı.
Aşkım bu niye durdu?
Oynattırıyorsun biraz bozdun bak, makine bozdun kız.
Of. Tamam Gizem.
Hı.
Gizem ben gidiyorum.
Nereye?
Tamam gidiyorum zaten, video çekeceğiz beraber.
Para lazım değil mi? Baksana para kazanıyorsun. <laughs>
Nereye gidiyorsun?
Gitmiyor musun?
Korktun mu?
Aa, niye?
Korktun mu? Kaçıyor musun?
Ya neyden korkacağım abla? Devamlı bağırıyorsun sadece.
Senin neyinden korkacağım? Cam açın da abla biraz rahat etsin.
Bu da sen de sürekli havlıyorsun. Onu ne yapacağız?
Oğlum ben cam açınca rahatlıyorum ama.
Reis ya.
Abla!
Hı.
Öpüyorum hepinizi Gizemciğim. Hadi sana kolay gelsin. Hadi bay bay.
Hadi bay bay. See you.
Hadi bay bay.
7000.
Yanlış.